Geberteceğim onu.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Hazırım Rıza Baba, iyiyim.
Sinan sakin. Nefesini çok dikkatli kullan.
Tamam.
Sakin ol, tamam mı? Niçin geldiğimizi unutma Sinan, tamam mı?
Tamamdır.
Senin adam Oğuz'un kankası çıktı.
Önce polis baskını, sonra bu herif. Bak. Buradan sağ çıkmamalı, anladın mı beni?
Emin misin? Bu kadar insanın önünde olur mu burada?
Fark etmez. Tüm gücünü kullan, gebert şunu. Hadi göreyim seni.
Hı hı.
Taci! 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 Hadi! Dövüşçüler yanıma! Antrenörler dışarı!
Tamam, hadi Sinan.
Hadi.
Dikkat et Sinan.
Hadi geç. Hadi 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 hadi. Sen de geç böyle. Gel gel. Gel yaklaş. Kuralları biliyorsunuz. Dirsek yok. Kafaya vurmak yok. Bırak dedim mi bırakıyorsunuz. Anladınız mı? Hazır mısınız? Başla.
Ne oluyor Murat?
Sinan kurtul oradan.
Vur vur. Vur. Murat.
Ne oluyor ya?
Kes! Kes!
Bırak! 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 Tamam bırak! Doktor! Doktor! Tamam gel buraya gel! Gel! Çabuk çabuk çabuk!
Nabız yok. Sinan!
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 Sinan kendine gel.
Ulan seni!
Hayır hayır. Murat dur.
Gel gel gel.
Sinan! Sinan!
Sinan!
Sinan! Sinan! Acele. Hadi acele. Hastaneye hastaneye.